Pijamaskeliler çocuk oyun alanında tek başına oyun makinelerinde oyun oynuyorlar ve challenge yapıyorlar.
Ne kadar büyük kalemler. Sen de büyük müyüm?
Eğlenceli çocuk videosuna hoş geldiniz. Bakın Azra ve Selim pijamaskeliler kostümü giydiler ve bakın ne kadar eğlenceli oyunlar oynuyorlar. Şu anda bal kabağının içine top fırlatmaya çalışıyorlar ve basket atmaya çalışıyorlar. Kaç tane top atabilecekler acaba bal kabağının içine? Tam bir Halloween oyunu. Huu, çok eğlenceli. Kedi çocuk kazanmak üzere. Hadi baykuş kız, hadi kedi çocuk, daha hızlı, daha hızlı. Acele etmeniz lazım. Süre bitmek üzere. otuz iki saniye kaldı. Daha hızlı, daha hızlı. Aa, top dışarı fırladı. Buna dikkat etmelisiniz. Dışarı fırlamamalı. Bal kabakları çok eğlenceli görünüyor. Acaba kazananı kim olacak? Hadi kedi çocuk, baykuş kız. Aferin size. Çok eğlenceli oldu. Şimdi de başka bir oyun alanındayız. Justice League. Ah, çıkan kafaların üzerine bastırmalıyız. Ve tabii ki acele etmeliyiz. Sınırlı sayıda süremiz var. yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi. Hadi bakalım daha hızlı hareket etmelisiniz. Çıkan kafalara bastırın. Bakın şurada da bir kafa çıktı. O kim öyle? Bu kafalar kim? Joker bile var. Buradan kim çıkacak acaba? Bir diğer oyun makinesi. Bakın. Şimdi Air Hockey oynama zamanı.
Kedi çocuk ve baykuş kız air hockey oynuyorlar. Oldukça eğlencelidir air hockey. Baykuş kız eliyle tutmaya çalışıyor. Galiba yeterince uzanamadı.
Sen bir, ben Aa, bitti bizim.
Şimdi bir sonraki oyuncağa geçelim. Ve işte burada. Harika bir top fırlatma oyunu bu. Çok eğlenceli. Azra ve Selim oyun alanında çok eğleniyorlar. Pijamaskeliler çılgınlar gibi eğlendi. Daha bir sürü oyun makineleri var. Bu oyundan sonra başka yerlere de gideceğiz. Merak ediyor musunuz? Merak ediyorsanız sakın bizden ayrılmayın. Bakalım başka hangi oyunlar varmış bu çocuk oyun alanında. Ve videonun sonuna kadar izledikten sonra bana mutlaka yazın en beğendiğiniz oyun hangisi oldu? Şimdi de pijamaskeliler zıplama oyunu oynayacak. Bakalım kaç defa zıplayabilecek?
Kedi çocuk iki kere zıplayabildi. Daha hızlı zıplamalı. Üç oldu, dört oldu. Hadi kedi çocuk, bir tavşan gibi zıplamalısın. Evet, harika. Sırada baykuş kız olacak ve tabii ki bu da zamanlı. Zaman geçiyor. Zaman tükendiğinde bitmiş olacak oyun kedi çocuk. Sekiz kere zıplayabildi. On. Ve işte bitti. Tam on defa zıpladı. Şimdi sıra baykuş kızda. Hadi bakalım. Baykuş kız daha hareketli görünüyor. Ama nedense hiç skor yapamadı. Evet, iki. Hadi baykuş kız. Üç, dört, beş. Hızlandı. Altı, yedi, sekiz. Acaba kim kazanacak? Baykuş kız ve kedi çocuk kıyasıya yarışıyorlar. Oo, on altı olmuş, on yedi. İnanamıyorum. Şimdiden Azra kazandı yani baykuş kız. on sekiz, on dokuz, yirmi. İnanamıyorum, ne kadar çok zıpladı. yirmi bir. Devam et. Ve bitti işte. yirmi bir kere zıpladı, inanamıyorum. Şimdi başka bir oyuna geçelim. Ve işte de burada puan alma oyunu. Topu hangi delikten geçirdik? İşte elli puan kazandı kedi çocuk. Sadece bir kez oynanabiliyor. Aa, şu merdivenlere bakın. Piyano şeklinde. Çok güzel dizayn etmişler. Yukarı gittikçe çok daha eğlenceli hale geliyor. Aa, dev bir kütüphane ve dev bir kaydıraktan kaydı baykuş kız. Kıpkırmızı rengi, tıpkı kendi gibi. Kedi çocuk, masmavisin. Kırmızı kaydırağa da pek yakıştın. Döne döne indin. Burası ne kadar büyük, dev kalemler var. Baykuş kız, kitap mı okuyacaksın yoksa? Kitap okumak çok güzeldir. <laughs> Çok heyecanlandı kitabı görünce. Hop, tekrar kaydı. Harika. Dev kalemlerin yanında baykuş kız bir nokta kadar kaldı.
Şuraya bakın, tepeden bakıyoruz onlara. Koş koş baykuş kız. Harikasın. Elindeki kitabı da bırakmıyorsun. Bitirdiysen yerine koymalısın. Şimdi sizlere bir soru. Bu kitaplar gerçek mi yoksa değil mi? Cevaplarınızı yorumlarda bekliyorum. Sizce bu kitaplar gerçek mi? Bakalım kimler çok dikkatli ve kimler bilebilecek? Yorumları okumak için sabırsızlanıyorum. Kedi çocuk da kitap okumayı çok seviyor ama şimdi oyuna devam. Şimdi de zıp zıp kurbağaları bu şekilde kafalarına bastırarak aşağı itmeliyiz. Ve puan alacağız. Pijamaskeliler kostümü giyen Azra ve Selim, baykuş kız ve kedi çocuk oldular. Çocuk oyun alanında çok eğlendiler. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olup zil tuşunu açmayı, videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın.